Herkese merhaba. Kıymetli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Şu bölgede ahırımızın üstünde çatı kısmına toprak çekip biberler dikmiştim. Biberlerimiz tabi sağlıklı. Biberlerini yiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi güzel de biber oluyor. 2-3 güne bir de suluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kıymetli izleyenler. Şimdi tabii konumuza dönecek olursak kıymetli izleyenler, şurada da 4-5 kök biberimiz var. Biberlerimizin üzerinde böyle yani sarmaşık gibi mi diyebiliriz ya da ne deriz? Bakınız şu şekilde bir hastalık oluştu. Geçenlerde yolmuştum ben bunları. Tekrardan çıkmış. Şöyle gördüğünüz gibi yani çiçek gibi şeyleri de var. Ben internetten araştırdım bu nasıl bir hastalık diye ama internette de bulamadım. Tabii köyde oturuyoruz. Şehre gittiğim zaman da bunu ben bir ziraata uğramayı düşünüyorum. Bu nasıl bir hastalıksa. Bakınız kıymetli izleyenler, ben az önce yani toprakla şeyi de yok. Şöyle göstereyim. Toprakla teması da yok. Bu biberin üzerinde yani oluşan bir bitki, parazit gibi, yani buradan biberden besleniyor. Bakınız şöyle. Geçen de yolmuştum. Hatta kırmıştım şöyle şu dalı. Ama yine de bir sürü oluşmuş. Tabii bununla ilgili ben herhangi bir ilaçlama da yapmadım. Bakın şuraya bakın. Böyle adeta biberi sarmış, sarmaşık gibi. Yani şunlar da çiçeği. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yine şu kısmını da bakınız görüyorsunuz. Biberle adeta bütünleşmiş. Tabi bunu ben bir iki gün içinde şehre gideceğim, Ziraat Tarım İl Müdürlüğü'ne. Bakınız kıymetli izleyenler, şurada da var. Ama gitmiyor. Tabi bunların biberi de olmadı. Daha önce şu kısımda domatesler vardı. Söktüm. Onların gölgesinden de çok gelişmedi. Evet. Bakın şu biberi de kırmış olduk. Yine şurada da bakınız. Şöyle.
Yakından da göstereyim. Yani çiçeği de var gibi böyle. Evet. Bu hastalığı ve çözümü bilen izleyenlerim varsa, daha önce bu durumla karşılaşan, yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Bugünkü paylaşımımız da bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.